Herkese merhaba arkadaşlar. Nightwind kanalına hoş geldiniz. Ben Toygu. Uzun bir aradan sonra gameplay videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte Shaco nasıl oynanır onu göstereceğim. Arkadaşlar oyunuma Shaco'lar geliyor. Böyle kill almak için ölenler, takımı satanlar, feedleyenler var. Kazanmak umurunda olmayan Shaco'lar var. Fakat ben bugün sizlere Shaco'yla nasıl oyun taşıyabileceğinizi göstereceğim ve Shaco'nun aslında ne kadar taşıyıcı bir şampiyon olduğunu göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sonunda da sizlere küçük bir sürprizimiz var. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Bu arada girişi sonradan yapmamın sebebi de video kaydını biraz geç başlatmam oldu. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Videoda bana aslında destek geldi. Ben de Rengar'ın yerine ormancılık yaptım. Aslında o da ormancılık yaptı. Hani bazen ondan mavi falan alıyorum. Şaşırmayın. Sadece keyif almak için. Mesela bir önceki oyun. Shaco, öncelikle bir parantez açalım şuraya. Shaco neden oynanır? Shaco neden oynanır arkadaşlar? Shaco bir önceki oyun eğer kötü oynadıysanız, bir önceki oyun eğer takımınıza sinir olduysanız, bu maçta stres atmak istiyorsanız, stres olmak yerine stres atmak istiyorsanız ve <laughs> takımınızdakileri birazcık çıldırtmak istiyorsanız oynayabilirsiniz. Aynı şekilde karşıyla. Ben mesela bana destek gelmesine rağmen burada bottayım şu anda. Botta takılıyorum. Rengar kardeşimiz kendisi junglerde. Ben mid'e doğru gideyim. Yasuo base attı direkt. Orada XP'lerimi alayım. Aslında şuraya da yetişebilsem yetişeceğim ama yetişemedik. Sıkıntı yok. Şuradakini de ben alayım. Hop. Şu şekilde Cunu vurumuzu kesiyoruz. Şöyle vuralım. İyi bir şey olabilir yani şuradan gelmek. Arkadaşımıza doğru. O taretin vurma süresi gerçekten çok kötü yani. Vurmuyor abi, taret vurmuyor yani. 15 saniye falan geçiyor herhalde. Ona göre atmanızı söyleyeyim yani sizlere de, siz ona göre atın. Hoppala.
Hop şöyle. Minyonlarını çalıyoruz bizim takım arkadaşın. Rakip ona vurduğu zaman daha da fazla vursun diye ona alan bırakıyoruz. Böylelikle takım arkadaşımızı sinir etmiş oluyoruz. Şu şekilde. Aynı böyle. Bakın. Hop. Şöyle alıyoruz arkadaşlar killimizi. Shaco bu şekilde oynanır. Shaco ile böyle pislik yaparak oynayacaksınız. Bu arada ilk kill'i de kaçırdım. Hop. Yani evet, ben şu an mesela takım arkadaşımın hayatını kurtardım ama ben onu öldürtmek istiyordum aslında. Asıl hedefim, amacım buydu. Bunu gerçekleştiremedim. Hangi ürün geleceğinizi de şurada altta sizlere göstereyim. Hemen ben tekrardan mavime doğru gidiyorum. Bu adam kurtları alıyor. Canı azalacak onun. Ah be, atamadım çarpı. Neyse. Bunu alalım biz de o sırada. Hop. Bu benden almaya çalışacaktır. Ama alacağını zannetmiyorum. 480 istiyor. Çarpımız. Hop şöyle vursun ona. Uhu, bu şekilde arkadaşlar. Ormancılarınızı da çıldırtabilirsiniz. Aslında ormancı kudurtmalar final yapsa da. Bugün ufaktan yani ormancı kudurtma yapmasak sizlere ben anlatmak istiyorum. Bu arada bu benim kendi yaptığım bir şekildir. Siz buna uymak zorunda değilsiniz. Direkt burada önerilenlerden de yapabilirsiniz. Ben Efsun Cengaver'i koymayı unutmuşum arkadaşlar oraya. Normalde Efsun Cengaver tamamlamanızı tavsiye ediyorum sizlere. Evet, ilk olarak Tiamat, ardından Efsun Cengaver alın. Sonrasında Draktharr'a gidin. Ben direkt burayı açıyorum. Bu sayfayı. Bizim şöyle Rengar'ın durumu kötü beyler. Durumu kötü Rengar'ın. Yani benim yüzümden de aslında benim de biraz kabahatim var. Hatta biraz değil, bayağı bir kabahatim var bu durumda. Shaco diyor. Telber. <laughs> Shaco. <laughs> Ya böyleleri gerçekten komik oluyor. Sen ver. Allah, öldük yani. Çok kötü oynadım orada. Birden canım da azaldı. Ne yaptığımı bilmedim. <laughs> Adama bakın. Allah Allah ya. Yani böyle salak salak şeylere gerçekten hiç şey yapmıyorum oyunda. Takmıyorum böyle malları. Bir dakika sen
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Şöyle güle güle diyoruz. Abi bakın direkt adam sizden uzaktaysa Q'nuzu kullan. Bakın adam sizden uzakta diyelim. Adam bu minyonun orada. Direkt Q'yu basıyorsunuz. Yakınlaşamazsanız E'yi basıp onu yavaşlatıyorsunuz. Ardından çarp atarak yavaşlatıyorsunuz. Sonrasında o sizin zaten düz vuruş menzilinize girecektir. Hop şöyle. Hoppala. Dediğim gibi bu şekilde arkalarından vurun. Yani Shaco'nun pasifini bilmeyen oyuncular var. Onlar da bu videoyu izliyorsa daha iyi oynayabilirler diye yapıyorum zaten ben. Bu arada şu an 8 seviyeyiz takım olarak. İyi gitmiyoruz ama kötü de gittiğimiz söylenemez yani. 6 ve 7 killer. Ama kulelerde, kuleleri şimdi gördüm. Kuleleri şimdi gördüm. Kulelerde feciyiz yani. Kuleler çok kötü. Bir sonraki vuruşumuzu alacağız. Hop şu şekilde. Ama şimdi Malphite geliyor. Allah'ım. Jinx de orada. Jinx'i yakaladılar. Lee Sin de bizi burada alır. O yüzden biz şuraya bir sahtemizi göndereceğiz. Nereye gönderelim? Buraya gönderelim. Buraya gönderelim. Yasuo kardeş. <laughs> Bu şekilde killleri alabilirsiniz yani. Alabilirsiniz evet. Şimdi kuleyi direkt boş veriyoruz. Çünkü Shaco'nun olayı bu abi. Takımı satmalıyız. Birazcık daha fazla minyon kesmem gerekiyor benim. Ah. Combo yapayım bakayım. Allah'ım. Yasuo bir şey yap. Yasuo bir şeylere bak. Bak Yasuo abi. Bu kadar basit o yani. Bu kadar basit o. Bu kadar. Hop. Şu şekilde alıyoruz. Baktık öleceğimizi hissettik. İkili yapıyoruz. Adam neye dalacağını şaşırıyor. Bu şekilde. Hop. İşte bu ya. İşte bu ya beyler. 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 Oyun yapacağız. Ne oldu? Demin peşimden falan koşturuyordun. Şibidi dip dip şibidi dip dip şibidi dip dip.
Çalış vakti, çalış vakti, çalış vakti. Kaçış vakti, kaçış vakti, kaçış vakti, kaçış vakti, kaçış vakti, kaçış vakti, kaçış vakti. <laughs> Abi daha daha uzaklaşıyoruz o zaman. Biz tabii. <laughs> Kaçış vakti, kaçış vakti. Taşı oraya su abim. 6 9 0 11 3 12 4 10 ve ben 8 7. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bozguna uğradık. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın bakalım. Hoşçakalın bakalım. Abi Jinx çok iyi oynadı. 0-11. Jinx'imize iyi lideri direkt veriyoruz abi. Jinx'e var ya direkt iyi lideri çaktık. Abi adam çok iyi ya. Adam çok iyi oğlum ya. Uf.